Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Manyak. Minecraft Hardcore'un yeni bölümünde tarım işleri ne alemde onlara bakacağız. Ama önce bize biraz odun gerekiyor. Bir odun alalım. Güzel. Bakayım bu tarafta inek hariç bütün hayvanları görüyorum. Çok güzel. İneği de olmadı getiririz sonra. Çok fazla oduna ihtiyacımız yok. Şunlar yeterli olur. Bir de demir alalım. Şimdi tarlaları bir göstereyim. Oradan demir almaya gidelim. Adayı düzleştirdim. Full indirdim. Bu bölümü kendim doldurdum. Denizi. Burayı da aynı şekilde. Elde ettiğim malzemeyi burayı doldurarak harcadım. Buraya 4 tane tarla çıktı. Buraya da 4 tane tarla çıktı. Buğdaylar ve havuçlar hazır. Patatesler doluyor ve bu tarafa aktarıyorum. Şurası havuç tarlası olacak. Patatesler tamamen kalktığında. Şuraya ortaya bayağı bir şey ektim. Şeker kamışı ektim. Çünkü kağıt çok harcayacağız. Kağıdı hem haritacıya hem kitapçıya satabildiğimiz için kağıt harcanıyor. Buralara bambu ektim işte. Aralarda da boş yerlere ağaç dikiyorum. Şimdi gidelim şuradan önce bir şey alalım. <clears throat> Bütün tarla tohumları, pancar hariç bütün tohumları getirdiğim için hemen ekip stoklamak çok önemli. Şurada bu arada monument var. Geçen videoda söylememiştim de. Demir farmına gelelim. Demir farmı güzel çalışıyor. Muhtemelen monument'tan kaynaklı olabilir bu. Biraz sık spawn oluyor olabilir şeyler. Bakayım görecek miyiz? Her neyse. <clears throat> Şimdi adada boş yer kalmadı yalnız. Böyle bir problem var. Bir tane de ev yaptım çünkü. Nereye yapsam diye düşünüyorum. Sanıyorum buraya yapacağım. Evet. 3 tane sandık. Bir tane gübre varili. 2 tane huni. Şurayı da takalım. Bir dakika, 2 tane huniydi. O zaman bir tane daha sandık lazım. Hatta bize bir tane daha sandık lazım. Dur. Şöyle. Buraya hemen bir gübre tozu sistemi kuracağız. Kemik tozu sistemi, pardon. Şöyle. Böyle. Ve şurayı da açacağız. Tarlaları da hızlı bir şekilde geliştirmemize yardım edecek bu. Bakayım. Güzel. Arada böyle kısa videolar atacağım arkadaşlar. Ama şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Son olarak şöyle bir de ev yaptım, ona da göstermiş olayım. Buradan böyle baca görünümü vermek için elimdeki duvarlar falan attım. Bir iki tane şey aldım. Fener yaptım falan filan.